Burası Power Türk, önce müzik. Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayında karşımda Mavi Gri Akif var. Akif hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. İstersen yeni şarkıyla hemen bu akşamki yayına bir giriş yapalım. İşlemediğim Bir Suç.
İşlemediğim bir suçun cezasını çekiyorum. İstemediğim halde senden kurtulmayı seçiyorum.
Bu parçanın var mı böyle wow diyeceğimiz bir hikayesi?
Yani ben şarkılarımı genelde hikayesiz yaparım abi.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl oluyor? Yani hikayesiz yapmak ne demek?
Yani bir şey yaşamadan yapıyorum genellikle.
Ne, ya bir şey hayal etmiyor musun? Neye aklına geliyor yani o şarkıyı yaparken?
Ee, aklıma tabii yaşadıklarım geliyor, e, deneyimlerim. Ama
Aha.
yani böyle aa, bu kesin bu budur diyebileceğim bir şey olmuyor. Genellikle bir şey, e, böyle hissettiğim şeyler oluyor çok ama yani gerçekten hislerim, kendi hislerim bunlar yani.
Yani
Ba- çoğu zaman böyle bir e, öyle durumlarla karşı karşıya kalıyorum ki işte bu şarkıda da dediğim gibi işlemediğim bir suçun cezasını çekiyor gibi hissediyorum kendimi yani. Hani hiç suçlu değilsinizdir ama bir, bir şeyden dolayı suçluluk duyarsınız. O şeyi bulmaya çalışırsınız içinizde.
aha.
Ama yani aslında net bir şey değildir yani. Ama ya da size biri böyle hissettirir. Sanki suçluymuşsun gibi hissettirir.
Sen zihninde böyle bir dünya mı yaratıyorsun yani? Öyle onu mu anlıyorum ben?
Evet, yani şarkıları yazarken tabii dünya içerisinde yapıyorsun bunu. Ee, ama hani belli bir hikaye söyleyemeyeceğim bu şarkıyla ilgili.
Ha, öyle bir hikayesi yok. Yok.
Evet ama yani bu illa durum, hani olay üzerine değil de durumlar üzerine şey yazıyor, yazdığım bir şarkı bu benim.
O. Yazdığın. Peki. Peki. Birazdan buradayız. Akif'le yapıyoruz bu akşam ve bu hafta Popcorn'u. Akif'le Popcorn'a devam ediyoruz ve e, çok trafikte zaman harcıyor musun İstanbul'da?
Evet, harcıyorum.
Genelde nerede oluyorsun?
Kadıköy'de.
Kadıköy civarında. O Kadıköy'de e, trafikteyken arabaya bindiğin zaman şu anda bindin arabana ve bir parça açıyorsun.
Evet.
İlk açtığın şarkı ne olur şu anda?
Göksel uzaktan.
Uzaktan. Peki bu parçanın senin için trafikteyken dinlemeni sağlayacak bir şey var mı? Bir özelliği var mı? Aklına ne getiriyor mesela bu?
Şarkının trafiği güzel abi.
Şarkının <laughs> trafiği çok güzel cevaptı. Şarkının trafiği güzel, evet.
Gerçekten bu, bu parça Türk pop müziğinin çok özel şarkılarından biridir. Çok iyi seçim.
Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni.
Başka ne var mesela? Trafiğini çok seviyorsun bu parçanın. Seni mutlu eden bu parçada başka ne var?
Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Davul yürüyüşünü çok seviyorum. Çok mutlu ve şey bir e, dinamik bir yürüyüş. E, aslında e, bir de renk sazları çok beğendim.
Aha.
Bağlama çok güzel.
Aha.
Zaten yanılmıyorsam şeyindi bu. E, Çolakoğlu şarkısıydı.
Öyle mi? Bakıyorum şu anda detayları göremedim burada henüz. Yok, evet.
Ya Mesam'dan bakmak lazım abi.
Yazmamışlar. Evet, burada yazmamışlar.
Ben Çolakoğlu aranjesi diye biliyorum. Çok temiz, her şey çok güzel.
Çok genius ve clean bir aranje.
Evet, basit ama çok güzel.
Evet. Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayında karşımda Mavi Gri Akif var. Hayatında tekrar tekrar yaşamak istediğin bir gün var mı? Bir an, bir konser olur bu ya da yaşadığın bir şey.
Var.
Yani düşünsene onu loop'a alıp böyle sürekli bütün hayatın boyunca onu yaşamaya devam edeceğin çok özel bir şey yani.
He.
Bahsettiğim şey bu tam olarak.
Ee, bizim Ölümle Yaşam Arasında şarkısı çıkma, çıktıktan bir iki ay sonra bir dizide e, şey yapmışlardı. E, bir diziye aldılar şarkıyı. Ama diziye aldıklarında başroller benim şarkımın sözlerini söylüyorlar.
Hı hı. Hangi dizi?
Duy Beni diye bir dizi vardı.
Okey.
Star T V'de sanırım. Ee, ben şarkıyı dinle yani çalmasını beklerken işte direkt senaryoya şarkıyı dahil ettiler ve e, şeyler başroller paslaşarak şarkının benim e, nakaratını söylediler.
Hmm.
Onda çok mutlu olmuştum mesela. E, çok hoşuma gitmişti. Ve ondan sonra da şarkı acayip bir ivme kazandı ve çok büyük tuttu yani. E, onu tekrar tekrar yaşamak isterdim. Çok mutlu oldum bir anda.
O anda televizyonu izlerken yaşadığın hisler.
Abi çok acayip mutluydum ya. Böyle bir şey nasıl olabilir falan oldum. Ya inanılmazdı benim için. E, ondan sonraki şeyler de çok güzeldi. Ondan sonra şarkı zaten güzel gidiyordu. Birden böyle katlan, katlanarak arttı. Dizinin de son bölümleriydi. Böyle bir gençlik dizisiydi falan. Yani inanılmaz bir şeydi benim için. Kilometre taşı gibi.
Ol, oldu dedin yani. Ben bir şeyler yapıyorum ve bunu insanlar takdir ediyor. Bu çok önemli bir şey. Yani insanın mutluluğu, mutluluk getiren en önemli şeylerden biri de başarılı olduğunu hissetmesidir ya.
Evet.
İşte o başarı.
Evet abi, bir şarkıya başarıya ulaştığı zaman çok mutlu oluyorsun ve rahatlıyorsun yani.
Evet. Gayet güzel. Çok net söyledin. Peki.
Popcorn devam ediyor. Akif'le yapıyoruz yayını. Power Türk'te Mavi Gri'den ve şimdi bir sesli mesajımız var. Onu bir dinleyelim.
Merhabalar Akif, ben Sema. Çocukluğunla ilgili unutamadığın bir anın var mı? Çocukken nasıl biriydin? Yaramaz mıydın? Daha mı uysaldın?
Ve bir şey daha ekleyeyim ben buna. Şimdi bunu, bu mesajı duyunca aklıma geldi. Ailen seni nasıl birisi olarak anlatırdı bize ya da böyle küçükken yaşadığın, onların bize anlatacağı bir hikaye olur muydu? Nasıl biriydin öncelikle Sema'nın e, mesajına bir cevap alalım.
Ya ben çok çok hareketliydim. Çok heyecanlı biriyim ben.
Hı.
Şu anda da öyleyim de em, tabii çocukken acayip yaramazdım falan. Em, hatta öğretmenler falan doktora götürün bunu çok hareketli falan diyorlardı. Çok aşırı hiperaktiftim.
Hiperaktif misin?
Em, derslerim de çok iyiydi ama unutamayacağım bir anı. Kendi yaşadı hatırlamıyorum ama annem annemler işte e, bir yere misafirliğe giderken şey yap e, kimse gelmemi iste ben, ben küçük olduğum için benim gelmemi istemiyorlarmış.
Anlatıyor.
Annemi de istemiyorlar bu se- bu sebeple. Kapı ışıkları falan söndürüyorlarmış gelmeye, on gelmesin diye. Ben çünkü etrafı çok dağıtıyormuşum ev, bir eve gidince.
Ayda. Bu <laughs> bebekken değil, bu bebekken yapılacak bir şey değil.
Bebekken öyle diyor. Ya bir iki üç yaşında düşün yani.
beş, beş altı.
Ben beş yaşımı hatırlarım canım.
Hatırlıyor musun?
beş altı yaşımı hatırlarım.
Ha, hatırlıyorsun.
Ama yani iki üç en fazla dörttür.
Ama yani sen geleceksin diye ışıkları kapatması falan komşuların çok acayip yani bu
Ya kimse istemezmiş beni. Çok hareketliyim yani. Her tarafı dağıtıyormuşum falan. Öyle yani.
anlaşıldı.
Acayip.
Peki hala öyle misin?
Şu an hala öyle zamanlarım oluyor.
Dağınık mısındır?
Yani yok, dağınık değilim. Ama çok hareketliyim yani. Çok içimdeki enerjiyi atamıyorum yani. Hala bile atamıyorum.
<laughs> Peki.
Mesela yatarım gece e, uyuyamam.
Evet.
Da, da, dalamam yani uykuya. Dönerim. Sürekli dön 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 dön. Bir türlü şey yapamam. İçimdeki e, enerjiyi bir türlü atmakta yani çok zorlanıyorum bunda. Hala daha zorlanıyorum. E, hiperaktivite bozukluğu var bende yani.
Ha var. Ha öyle, okey.
Var yani aynen.
Okey okey tamam.
O ömür boyu devam eden bir şey biliyorsunuz.
Devam edecek. O üç yaşında başlamış, hala devam ediyor. Okey.
Yani.
Popcorn'a devam ediyoruz Power, Power Türk'te. Mavi Gri Akif'le beraber yapıyoruz yayını. Şimdi Instagram'da biz bu adamla takipleşiyoruz ve hiç senin e, şunu itiraf ettiğini görmedim. Hatta tam tersini söylüyorsun. Ben ünlü değilim diyorsun.
Evet.
Var mı bu ünlü olmanın bir kriteri nedir? Ne, yani ne olması lazım ki hayatında sen ünlü olman lazım? Kendini ünlü hissetmen gerekiyor. Çünkü sürekli bunu üstüne basa basa söylüyor. Ben ünlü değilim falan.
Hayır, ben şey yapıyorum abi onu artık bana öyle de dedikleri için ben durduk yere ben ünlü değilim demedim.
Ha. Ne diyorlar sana?
Aa, bu niye ünsüz gibi davranıyor? Neden? <laughs>
<laughs> Nasıl davranman gerekiyor?
Abi sen ünlüsün, böyle şeyler yapma falan yapıyorlar.
Yapma. Ne yapıyorsun?
Ben de ondan sonra böyle yorumlar geldiği için bu dalga geçmek amacıyla bunu yapıyorum yani mizahi bir...
Ha. Ha. Ben işte onları, ben o yorumları bilmiyorum ama yani benim gördüğüm sonuçta sen ben ünlü değilim, ben ünlü olunca şöyle yapacağım, ünlü olunca anladım, büyüyünce şöyle gibi geldiği için senin için ünlü olmanın şeyi nedir yani, o kriteri nedir diye.
Ha. Evet. Abi bu Murat Boz değilim mesela sonuçta.
Ha.
Böyle hani eski ya eskide kaldı öyle şeyler şu an diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hani bir şarkın böyle e, tutunca böyle her yerde çıkardın. Bütün müzik kanalları falan hiç çalardı. Magazinel şeyler çok fazlaydı önceden.
Aha.
Yani müzik eskisi kadar e, şey olmadığı için, göz önünde olmadığı için artık o da kalmadı.
Ne yazıyorlar ki sana, ne diyorlar yorumlarda? Okuyor musun o yorumları da sen?
Ya okuyorum yani şeyleri hepsini belki okuyamıyorum ama e, çoğunu böyle beğenilen yorumlar zaten üste çıkıyor ya.
Evet.
Onları görüyorsun. Abi ne zaman e, şey ünlü olduğunu kabul edeceksin?
Ha.
E, abi ünlüsün sen, niye ünsüz gibi davranıyorsun falan.
Eğlenceli tavırların, yani ünsüz gibi çok normal sokaktan e, herhangi birisi gibi davranman.
Ha evet. Ha. Ha, evet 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 herhangi biri gibi davrandığım için öyle söylüyorlar sanırım.
Evet. Evet. Aynen.
Ben de onu alıp şey yap.
Bunu çözümlememiz biraz uzun sürdü yalnız burada. Evet.
Evet abi çünkü şey bir karmaşık bir durum gibi görünüyor dışarıdan.
Aslında hiç de karmaşık değil.
Ben de anlamıyorum. Ben de soruyorum ki acaba falan oluyorum. Yani düşünüyorum.
Okey, anlaşıldı. Power Türk'te Popcorn'da bu akşam ve bu hafta yayını Mavi Gri Akif'le beraber yaptık. Umarım eğlenmişsindir. Duymuyor musun?
Duymuyorum abi.
Şimdi?
Ha şimdi ben müzik dinliyordum. <laughs>
Umarım eğlenmişsindir.
Sen boş ver vazgeç falan.
Evet. Umarım eğlenmişsindir.
Ben çok eğlendim abi.
Süper.
Sen de eğlendin değil mi?
Ben, ben de eğlendim zaten, fark etmişsindir. Gözümden yaş geldi, kendimi bayağı tuttum yani.
Serçe olduk ya.
Gerçekten. <laughs> Var mı kapatmadan önce söyleyeceğin bir, bir şey, bir mesajın? Ee,
Abi çok teşekkür ederiz. Biz e, burada ağırladığınız için. E, yine umarım görüşürüz yani.
o zaman e, bana bir, bir parça söyle. Konserlerinde en çok e, insanların eşlik ettiği parçayı söyle, onunla finali yapalım.
Dünyanın en güzel kızı.
Evet. Dünyanın en güzel kızı ve en çok dinlenmemiş olmasına rağmen en çok eşlik edilen şarkı mı?
E, evet en çok dinlenen parçamız değil. İkinci de değil. Üçüncü.
Üçüncü ama
Ama gönüllerde birinci.
evet, ortalığı yıkan şarkısı Mavi Gri'nin konserlerinde. Akif çok teşekkürler. Çok eğlenceli bir yayındı. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Ee, iyi yayınlar.